Ameliyat sonrasında pasaportumdaki, ehliyetimdeki, nüfus kağıdımdaki fotoğraflarımı değiştirmek zorunda kalacağım gibi geliyor.
Çünkü büyük ihtimalle değiştirmek gerekebilir.
<laughs> Sınır kapısından geçemeyeceğiz gibi.
Yani evet, aynen polisten olur geçer alamayabilirsiniz. Çünkü çok ciddi değişiklikler oluyor. Kapıda kalmayın yani. <laughs>
Ameliyatın risklerinden konuşalım birazcık. Çok özel bir soru soracağım ama bir ameliyat sonrasında hastaya bakıp da ya bu çok kötü olmuş dediğiniz oldu mu?
Çok şükür ki öyle bir deneyim olmadı. Ama olmaz mı? Herkesin başına gelebilir bu. Ne kadar iyi planlarsanız bu risk daha azdır. Ama ameliyatta her şey olabilir. Zaten hastalarla bunu konuşuyoruz. Bunu bile, bilerek giriyoruz. Ama ne kadar iyi planlarsanız bu riskler o kadar çok azalır. Mesela en çok karşılaşılan sorunlar nedir diye düşünürsek mesela, sizin yerinize <laughs> sormuş olur ama mesela bir dudakta uyuşukluk hissi, alt çene opere edildiği zaman alt dudak köşelerinde uyuşukluk hissi, bu en çok karşılaştığımız şey.
<laughs> Soracağım sorular.
Çünkü buradaki sinirler kesi hattına çok yakından geçtiği için. Bu arada içeriden yapıyoruz ameliyatı, dışarıdan hiçbir şey yok, onu da söyleyeyim. Yani estetik burun ameliyatı gibi düşünün. Hiçbir dikiş gözükmüyor. Ağız içinde operasyon tamamen ağız içinden yapılıyor. Dışarıdan bir dikiş hattı vesaire yok. Sinirsel olarak hani kesi hatlarına yakın olduğu için dudak köşelerinde biraz uyuşukluk olabiliyor. Bu zamanla geçiyor. Kimisinde üç beş ay içinde geçiyor. Kimisinde bazen seneyi de bulduğu olabiliyor. Ama zamanla hissiyat tekrar geri geliyor. En çok karşılaşılan sorun bu diyebilirim.
Peki hocam, sonuç beklediğimiz gibi çıkmazsa eğer e, olabilecekler dahilinde e, burada nasıl hareket ediyoruz?
Hı hı.
Neler yapıyorsunuz?
E, iskeletsel olarak istediğimiz sonucu elde edemezsek tekrar ameliyat e, süreci olabilir. Bu olasılıklar dahilinde bir durum. İstediğimiz bir durum değil ama olabilir. Tekrar planlama yapılıp tekrar ameliyata girilebilir. Onun dışında geri dönüşümü olan şeyleri zaten zamana bırakıyoruz. Dediğim gibi dudaktaki hani hissiyat kaybı, bu tarz şeyler genelde geri dönüşümlü oluyor. Ama majör bir şey olursa tekrar ameliyata ihtiyacımız olabilir.
Hocam peki bu bahsettiğimiz riskleri azaltmanın bir yolu var mı? Bunları nasıl azaltabiliriz?
Tabii bütün çalışmalar bunun üzerine yapılıyor. Yani kusursuz bir ameliyat planı ve kusursuz bir operasyon süreci nasıl geçer? Bütün dünya bunun üzerine çalışıyor ve çok da kat edilmiş yollar var. E, dijitalleşmeyi hep konuşuyoruz. Daha önceki videolarımızda da dijitalleşmeyi konuşmuştuk. Teknoloji bize bu konuda da çok yardımcı oluyor. Biz e, ameliyat planlarını bilgisayarda yapıyoruz artık uzun zamandır. Çenelerin pozisyonlarını belirliyoruz. Ameliyat rehberlerini bilgisayarda tasarım yapıp üç boyutlu printerla üretiyoruz. Bunlar okey. Şimdiki son çıkan teknolojik gelişmelerde artık Ameliyat sırasında cerrahın kullandığı titanyum plaklar vardır, duymuşsunuzdur. Yani çünkü çeneleri fikse etmek için titanyum plaklar, vidalar kullanılıyor. Biz eskiden bunları daha çok ağızda, cerrahlar ağızda büküp, uyarlayıp hastanın yüzüne göre yapardı. Artık bunlar da hazır geliyor. Bu da ameliyatın daha kusursuz olmasını sağlıyor. Yani ameliyattaki kesi hatlarına kadar her şeyin rehberi hazırlanıyor. Vidaların deliklerinin yerine kadar her şey hazırlanıyor. Ve plaklar bükülmüş, hazır olarak geliyor. Ve bunlar ameliyattaki riskleri en aza indiriyor. Maliyet yok mu? Var. E, gitgide maliyet artıyor. Ama riski en aza indirmek adına bu teknolojiler müthiş faydalı.
Maliyetler. Ortognatik cerrahinin maliyetleri nasıl oluyor?
Ana maliyet olarak bir ortodontik tedavi maliyeti var. İkinci olarak da cerrahi ameliyat maliyetimiz var. Bu tabii cer- hastanede yapıldığı için hem hastane hem cerrahın ücreti diyebiliriz. Üçüncü bir maliyet de en son bahsettiğim bu dijitalleşmeyle ilgili çıkan maliyetler. Bunu hastaya sunuyoruz. Diyoruz ki böyle gelişmeler var. Dilerseniz bu yöntemle de ameliyatınızı gerçekleştirebiliriz diye. Eğer kabul ederse ekstra dijital konfigürasyon, dijital setup maliyeti de çıkıyor diyebilirim.
Yani aslında unique bir ameliyat oluyor. Sadece hastanın yüzüne ve çene kemiğine uyarlanmış bir setup'la ameliyata giriliyor ve titanyumları da ona özel üretiliyor.
Aynen birebir.
Bunun için de tabii ki ayrıca bir...
Aynen. Normalde nasıl? Titanyumlar, hazır titanyumlar var. Bunlar ameliyat esnasında ameliyathanede çenelerin yeni pozisyonuna göre bükülüp, eğilip bükülüp vidalanıyor. Ama bu son sistemde bu titanyum plaklar da en baştan custom üretilip, kişiye özel üretilip onlar kullanılıyor.
Gelelim geri dönüş e, konusuna. Ameliyat sonrasında eski haline geri dönüyor mu? Yoksa bunun için koruyucu bir tedavi mi uygulanıyor? Yoksa ameliyat oldum ben deyip kapıdan çıkıyorum ve hayatıma öyle mi devam <laughs> ediyorum?
Evet, yani ortognatik ameliyatlarda çok fazla geri dönüş yaşamıyoruz açıkçası. Çünkü çok majör değişiklikler yapıyoruz. Ama bir miktar relaps, yani insan vücudunda bu her yerde olur. Eğer yani daha şiddetli bir relaps varsa bazı yerlerde, yani relaps dediğim geri dönüş, şiddetli bir relaps, bazı şeyler yanlış yapılmış da olabilir. Bunlar ne olabilir? Ee, eklemin tam yerine oturtulmaması olabilir. Bu çok karşılaşılan bir problem ameliyat sırasında. Çünkü ameliyattan çıktığınız zaman eklem yerine oturduğunda çenenin pozisyonu tekrar değişebilir. Bu olabiliyor. Onun dışında hastanın fonksiyonel bazı alışkanlıkları, mesela ağız solunumu yapıyordur hasta, ağzı hep açık uyuyordur. Tekrar dişlerde, arka dişlerde uzama olup çene pozisyonunu etkileyebilir. Böyle şeyler olabiliyor. Bu tarz Bazı geri dönüş, ufak tefek geri dönüşler olabiliyor ama majör geri dönüş olursa tekrar değerlendirip tekrar opera etmek gerekebilir. Küçük değişikliklerde zaten dediğim gibi ana değişikliğimiz çok büyük, çok ciddi bir yüzde değişiklik olduğu için ufak değişiklikler çok rahatsız etmiyor hastaları. İskeletsel olarak diyorum. Bizi, biz ortodontik açıdan asıl tabii neye bakıyoruz? Fonksiyona. Eğer dişlerimiz düzgün fonksiyon görüyorsa çene yüz bölgesindeki işte kemikte bir miktar rezorpsiyon oldu, bir yerde bir hafif bir değişiklik oldu. yüzde beş, yüzde on onları biraz göz ardı edebiliyoruz diyeyim. Ama çok karşılaştığımız problemler değil. Yani ameliyat sonrası süreçte genelde çok memnun oluyor hastalarımız. Çünkü çok ciddi değişiklikler oluyor.
Ben de bunu merak ediyorum. Ameliyat sonrasında e, pasaportumdaki, ehliyetimdeki, nüfus kağıdımdaki fotoğraflarımı değiştirmek zorunda kalacağım gibi geliyor.
Çünkü büyük ihtimalle değiştirmek gerekebilir.
<laughs> Sınır kapısından geçemeyeceğiz gibi.
Yani evet, aynen polisten olur, geçer alamayabilirsiniz. Çünkü çok ciddi değişiklikler oluyor. Kapıda kalmayın yani. <laughs>